Gündeme Dair programından merhabalar arkadaşlar. Bugün 6 Mayıs 2020 ve bugünün en önemli haberi Galatasaray sahaya indi. Resmi hesaptan yapılan açıklamaya göre futbol takımımız koronavirüs sürecindeki Florya Metin Oktay tesislerindeki antrenmanlarına sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uygun olarak devam ediyor denildi. Haberin içeriğinde gruplar halinde yapılan çalışmalardan fotoğraflar gösterilirken Muslera ve Okan Kocuk'un kurtarışlarına da yer verildi. Gündemde tüm futbol severleri ilgilendiren bir diğer haber de Nihat Özdemir'in yapmış olduğu toplantıydı. Nihat Özdemir yapmış olduğu açıklamada şimdilik olmak kaydıyla ertelenen tüm profesyonel liglerimiz ve amatör liglerimizi 12, 13 ve 14 Haziran haftasında başlatma kararı aldık dedi. Buna ilave olarak da ligin son 4 haftası eğer ki şartlar uygun olursa seyircili de oynanabileceğini söyledi. Alınan karar değişmezse Haziran'ın ikinci haftası futbol Türkiye'ye geri dönüyor. Şimdi de Serdar Ali Çelikler'in Galatasaray'ın transfer gündemindeki oyuncularla ilgili sözlerine yer veriyoruz. Serdar Ali Çelikler burada Emre Kılınç ve Mert Hakan'ın Galatasaray'a gideceklerini düşünüyorum. O olmazsa Avrupa'ya gittiler demektir. Fener'e gelme ihtimali %1 bile değil. Emre'nin Fenerbahçe'ye attığı golden sonraki sevincinde Galatasaraylı olduğu belliydi zaten diye konuştu. Galatasaray'a dönmek istiyorum. Yasin Öztekin'in Galatasaray'a tekrar dönmek, o formayı tekrar gönülden, kalpten giyerek terletmek isterim şeklindeki beyanı da Ajans Spor'da yerini alan bugünün önemli cümlelerinden biriydi. Bugünün bir diğer önemli manşetlerinden biri de Okan Buruk'a İnstagram canlı yayında sorulan soruydu. Adının Galatasaray'la anılmasıyla ilgili olarak Okan Buruk, altyapısından çıkıp uzun yıllar formasını giydiğim takımla adımın anılması normal ve çok güzel şeklinde konuştu. Şimdi de Galatasaray dışındaki haberlere geçiyoruz. Galatasaray dışından dedik ama konu yine eski bir Galatasaraylı. Sinan Gümüş'ün adı bir süredir Fenerbahçe ile anılıyordu. Şimdi yeni bir iddia gündeme atıldı. Antalyaspor'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Sinan Gümüş'e Yunanistan Ligi'nin lideri Olympiakos talip oldu. Günün öne çıkan bir diğer haberi ise Konyaspor'dan geldi. Liglerin tekrar oynanması ile ilgili Nihat Özdemir'in açıklamasından sonra Konyaspor'da bir açıklamada bulundu. Yapılan açıklamada liglerin devam kararını sahada ter döken çalışanlar vermelidir. Maçlar devam edecekse futbol ailesi için tatmin edici bir çözüm bulunmalıdır. Yaşanacak olası bir olumsuz vakada hem maddi hem manevi sorumluluğu kim üstlenecek şeklinde sitemli bir mesaj yayınlayarak Nihat Özdemir'in açıklamalarına tepkilerini gösterdiler. Şimdi de Gündeme Dair programını sonuna kadar izleyen arkadaşlarımız için ödüllü bir sorumuz geliyor.
Sorumuza ilgili bilgimiz şu. Süper Lig'de bir sezonda en fazla gol atan yabancı oyuncu rekoru 30 golle Galatasaraylı bir oyuncuya aittir. 2018-2019 sezonunun ikinci yarısında Galatasaray forması giymiş bu futbolcunun adı nedir? Sorumuza cevabı yorum olarak yazmanız yeterli arkadaşlar. Yine 5 arkadaşımıza orijinal boyutta fotoğraflarını mail adreslerine göndereceğiz. Başka bir programda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.